Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok beklediğim, şu kapıyı bir kapatayım. Çok aradığım gün geldi. Size artık oyun videosu çekebileceğiz. Evet, doğru duydunuz. Klavyemi sipariş ettim arkadaşlar. Geldi şöyle renkli, böyle rengini kapatabiliyoruz. Gördüğünüz gibi mouse'umu da değiştirdim böyle. Oyuncu mouse'u. Şimdi inanmayanlar için şu ledi vurmasa şurada gaming mouse yazıyor ama bir dakika şöyle dur. Okuyabiliyor musunuz? Okuyamıyorsunuz. Nasıl yapabiliyorum? İşte gaming mouse yazıyor arkadaşlar işte orada. Oyun mouse'u. Arkadaşlar artık size video atabileceğim. Tabi arkadaşlar kamerayı şöyle tutalım. Artık arkadaşlar Minecraft serisine başlayacağız. Futbol oyunu var. PES'de oynayabiliriz arkadaşlar. Bay bay.